Bu kapsamda 452 bin ev ve iş yerimizin tespitleri hızlı bir şekilde yapıldı ve bu tespitler çerçevesinde 354 bin binanın bağımsız bölümün hasarsız, 61 bin bağımsız bölümün ise az hasarlı olduğunu tespit ettik. Ve bu 61 bin bağımsız bölümün, yani burada yaşayan yaklaşık 250 bin vatandaşımızı ilgilendiren konuya ilişkin de hemen yarısı bizden kampanyasına vatandaşımız talep ederse eğer dahil olabileceklerini ifade ettik. Ve arkadaşlarımız bu konutlarda yaşayan, bu konutlarda iskan ettiğimiz vatandaşlarımızla görüşmelerini başladılar ve talep etmeleri halinde yarısı bizden kampanyasına burada yaşayan vatandaşlarımızı dahil edeceğiz. Değerli Hazirun, devletimiz emin olun tüm imkanlarıyla İstanbul'un dönüşümü için gövdesini taşın altına koymuştur. Tüm belediyelerimizden de aynı anlayışı, aynı çabayı, aynı hassasiyeti bekliyoruz. Bakanlık olarak tüm belediyelerimizi İstanbul'un dönüşümünde bir paydaş olarak görüyoruz. Sizin alacağınız aksiyonu ve vereceğiniz katkıyı her şeyden çok daha fazla önemsiyoruz. Hep söylüyoruz, deprem siyaset üstü bir konudur. Böylesi önemli bir konuda asla politika yapılmaz. Bu mesele propaganda malzemesi olarak kullanılamaz. Bu konu ideolojik kavga yürütülecek, polemiklere konu edilecek, oy devşirecek bir mesele değildir ve olamaz. Çok net, açık bir şekilde biz bu konuya böyle bakıyoruz. Hangi siyasi partiden olursa olsun tüm belediye başkanlarımızı da bu sürece sahip çıkmaya çağırıyoruz. Böylesine hayati bir meselede vatandaşımızın hassasiyetini, kaygılarını dezenformasyon ve bilgi kirliliğiyle istismar etmeye çalışmak, emin olun bu ülkeye, bu şehrin, bu aziz şehrin insanlarına yapılabilecek en büyük kötülüktür. Herkesin bu sorumluluk ve ciddiyetle hareket etmesi gerekmektedir. Ayrıca İstanbul'un dönüşümü meselesi sadece iktidarın ya da sadece belediyelerin tek başına omuzlayabileceği bir yük değildir, olmamalıdır. Burada bu meseleye tüm siyasi partilerimiz, Belediyelerimiz, sivil toplum örgütlerimiz, medyamız, üniversitelerimiz, yani İstanbul'da yaşayan 16 milyon İstanbullunun hep birlikte bu meseleye el uzatması gerekmektedir. Ve hep birlikte o afetlerde birlikteliğimizi nasıl yansıtabiliyorsak İstanbul'un dönüşümünde de bu tavrı, bu duruşu sergilemek hepimizin şu koltuklarda oturan tüm arkadaşlarımızla birlikte tüm İstanbul'un görevidir, vazifesidir. Ben milletimizin önünde, buradaki basın mensuplarımızın önünde söz veriyorum. İstanbul'un dönüşümü noktasında benimle görüşmek isterseniz 7 gün 24 saat telefonum da, bakanlığımın kapıları da ardına kadar açıktır. Çok net söylüyorum. Lütfen değerli başkanlarım bizi arayın, sorun, gelin hep birlikte bizden destek isteyin, bize destek verin. Hep birlikte bu mücadeleyi ortaya koyalım. Evet, İstanbul'da bir deprem bekleniyor. Ama biz depremi beklemeyeceğiz. Beklenen İstanbul depremine özlenen İstanbul dönüşümüyle cevap vermek durumundayız. Hepimiz masanın bir tarafından tutup İstanbul'u dönüştürmek durumundayız. Deprem korkusunun olmadığı İstanbul'a ulaşmak için projelerimizi hep birlikte bütüncül bir yaklaşımla, bütüncül bir planlamayla hayata geçireceğiz. Bir yandan riskli yapılarımızı dönüştürürken diğer yandan sosyal konut projelerimize hız vereceğiz. Bir yandan bu manada kent meydanlarımızı ve o İstanbul'umuzun güzelliğine güzellik katan tarihi yapılarımızı, tarihi değerlerimizi ihya ederken diğer yandan da işte bu şehrin içinde kalmış ki bugün baktığınızda ülke ekonomisinin istihdamının neredeyse %50'den fazlasının İstanbul'da olduğunu düşündüğünüzde nitelikli üretimin merkezi, turizmin merkezi, istihdamın merkezi, ancak bir taraftan da o nitelikli sanayi alanlarına dönüşmüş bir İstanbul'u hep birlikte inşa etmek durumundayız. Bu çalışmaları inşallah hep birlikte yapacağız. Gelin parti ayrımı gözetmeksizin bu hedefi hep birlikte başaralım.
Ve tüm afet bölgelerinde nasıl tek vücut olduysak burada da tek vücut olalım ve hep birlikte İstanbul'umuzu dönüştürelim. Milletimiz bizden bunu bekliyor. Milletimiz emin olun çok daha sağlam, çok daha güvenli bir İstanbul'da huzur içerisinde yaşamak istiyor. Günlük polemikleri bir kenara bırakalım. Siyaset üstü bir bakışla depremi bu manada önceliklendiren belediye bütçelerinin bu manada yatırım kısmında deprem dönüşümünü gerçekleştirdiği, bırakın hep birlikte konserde düzenlemeyelim, etkinlikle düzenlemeyelim ama bütün bütçemizi, bütün paramızı buraya harcayalım diyorum. İstanbul'un dönüşümüne omuz atalım diyorum. Ben bu duygu ve düşüncelerle başta kıymetli valim Davut Gül olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanıma, birbirinden değerli 39 ilçe belediye başkanımıza ve İstanbullu hemşerilerime teşekkür ediyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.